Mine Kırıkkanat.
Evet, İstanbul Maltepe İlçe Milli Emniyet Müdürlüğü'nün emriyle ilköğretim öğrencilerine dağıtılan Büyük Adım Biyografi adlı seri kitaplarda yer alan ifadeler. Bu ifadelerde korkunç şeyler var fakat bir tanesini okumak istiyorum. Evrim teorisine karşı biliyorsunuz muazzam bir savaş açıldı.
Hemen bu arada lafını unutma, notu da düşelim. Bir Gün gazetesinin manşetiydi bu haber.
Bir Gün gazetesinin manşetidir.
Yani haklarında bunların yemeyelim.
Evet, eğitim sistemini maymun ettiler. Niçin bu manşete atıldığı da şimdilik Charles Darwin'i tarif ediyor. Bu kitaplar öğrencilere şu şekilde öğretiyor Charles. Ne tarafından tutayım? Cahillikleri. Charles Darwin bu arada bir papazdı biliyorsunuz. Yani papaz. Hristiyan papazıydı. Bakın Charles Darwin şöyle anlatılıyor çocuklara. Küçük Charles'ın iki derdi vardır. Birincisi Yahudidir ve kendini gizlemek zorundadır. İkincisi çıkık alnından, iri burnundan ve şekilsiz dişlerinden nefret eder. Gerçi herkes taş bebek gibi olmak zorunda değildir. Ama arkadaşlarının maymun Charles diye çağırmalarına çok alınır. Darwin ileri yaşlarda bile çocukluk takıntılarını aşamaz. Bu yüzden evrim teorisini yazar. Bu biraz tabii Salih Tuna'nın üslubuna benziyor. Ve bu demektir ki işte bu üslupla öğrencilerimiz böyle öğreniyorlar.
Ben maymun demedim ama bak yani ama ben kedi dedim, o da üstelik gibi dedim.
Siz de kedilere ve köpeklere takıksınız. Evet.
Peki haftanın haberi önerisi Mine Kırıkkanat'ın da buydu. Bu arada tabii hemen not almak lazım. Ünlü bir frankofon olan Mine Kırıkkanat'ın 40 yıllık Charles'ı Charles yapmasında not almak lazım.
Evet.
<laughs> Salih.